Merhaba arkadaşlar, ben Karahan. Bugün gördüğünüz üzere Team Fortress 2 oynayacağım. Egehan da var. Şimdi sesini biraz kısalım. Ben. Aa, müzik sesini kısacağız. Ha, tamamdır. Şimdi ben arkadaşlar bunu çok oyunculu oynamayı beceremedim. <laughs> Üzgünüm. Daha sonrasında oynayacağız. Şimdi bir eğitime girelim. Çevrim dışı alıştırma, yani zaten insanlar gibi, gerçek insanlar gibi. Ben bu modda oynayacağım. Nerede oynasak diye düşünüyorum da. Şurada oynayalım. Ben hiç burada oynamadım. İzle. Tamam, 10 bot. 5'e 5 yapacağız galiba. Evet. <laughs> Umarım sesim iyi geliyordur şu anda. Aa, kronometreyi başlatmayı unuttum. Bir şey olmaz. Evet. Evet. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Evet. Bekliyorum hala. Çok özür dilerim. Tipe bak. Öküz. Hah, evet. Hele şükür. Ama FPS 11'de 8'e düştü. 7'de şu anda FPS yalnız. O 0'a düştü değil mi? Neyse, gördüğünüz gibi buradan başlayalım. Rastgele alsın beni. Şimdi ben scout olarak başlayacağım. Scout. Hoppa.
Let's waste them.
Hadi hadi sus, sus, sus. Hadi başlayalım hadi. Neyse.
Medic!
Mission begins in 60 seconds.
Come on, Doc, follow me.
Ha, come on gel.
Doc, this way.
Come on baby. Uf, biber shorts.
All right, I feel good.
Gel lan buraya.
Medic!
Gel lan buraya. Ha, iyileşti beni.
Doc, come on, man!
Da, come on man falan diyor.
Medic! This way, Doc. Follow me, Doc.
Bu videoyu ben ne zaman çektim bilmiyorum. Bugün salı mıydı ya? Evet, bugün salı galiba.
Mission begins in 30 seconds.
Yok, bugün pazartesi ya. Ne bileyim ben.
İşte bu videoyu izlediğiniz günden, yani yüklendikten bir gün önce ben bu videoyu çoktan çekmiş olacağım. Siz şu an geçmişi izliyorsunuz. X'de. Neyse.
Mission begins in 10 seconds.
Ha, Uber şarj etti beni.
5, 4, 3, 2,
Haber? Ne haber dostum?
Follow me, Doc.
1.
Follow me, dog. Come on, come on, come on. Come on, man, come on. Let's do this. Let's do, man. Come on, man, come on. Come on, come on, come on. Aban aban. Şu an geçmişi izliyorsunuz. Oha. Sakin.
Doc, this way.
Bu.
Yeah, you're real scary.
Ha, uçur beni tatlım.
Yeah, thanks.
Oha. Makine ağzına sıçtı. Spy olalım hemen. Şu makineyi bozak. Makineyi bozmak için spy olacağım. Ha, şimdi işte. Gaza. <laughs> Za işte. Patlattık. Ya patlattık. Merhaba merhaba merhaba. Nereye kaçtı? Adam bana oyun oynadı. Şerefsiz. Ne diyorsun lan? Oh, oh, oh. O daha sıfır kişi öldürmüşüz. Neyse birazdan patlatacağız abi. Medic. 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 Ne var lan, ne var artist, ne var? Başlayacağım mediğine. Medic. Oo. Hop. Evi git. Ha. Doink. Ulan nereye? Bunu kullanmalıyım mı? Kullanamadım.
Gel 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 gel. Oh be koçum iki kişi. Ya abi dalga mı geçiyorsunuz? Ha. Uf, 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 abi ne yaptın? Ha öldü. Öküz. Evet.
You deserve a medal.
Vay be. İlk defa bu kadar uzun süre ölmedim. 2, 3, 4. Uf be. Uf süper. Sen ne? Abi. Charger. Ay.
Thanks for the aid.
Ya bıraksana Süper Charger'ı. Geber. Geber. Beş. Bir bot istedim.
You are all weak. You are all bleeders.
Abi diyor. Ah.
Time has been added.
Uf o. Hop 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 hop. Azza işte. Öl lan nerede? Uza. Abi. Evet, iyi. Aa, iyi be. Koy koy koy.
Hadi be. G++. Abi var. Vay be, birincilik. O da iyi. Evet. Yaktık yaktık. Gafam yanıyor anne dediler adeta. Ölmediler mi? Ölmemişler.
Kara.
Hadi be, öldük. Yine o G plus.
Kara.
Aa efendim. Bak gelmiş.
Ben gel.
Girmiş.
Arkadaşlar ben de video çekeceğim şimdi. Çıkıyorum.
<laughs> Bye.
Tamam.
Evet, Egehan da katılmıştı. Değil mi? Şimdi çıktı galiba. Yanarak öldü. Çok güzel bir şekilde. Ben şöyle ya ayarları düzenleyeyim ya. Neredeyse hiç gelmesin. Zaten gelmiyor bana. Uuu baby. Ya bebeğim. Ateşler içinde yan. Evet, 14 kişiyle bir kez daha üstlük kurduk. Evet, videomuz 10 dakika olmuş. Arkadaşlar internetim kastığı için uzun videolar yükleyemeyeceğim. Çok özür dilerim. Egehan da yükleyemeyecek belki. Belki yükler de. 15 dakikayı aşamıyoruz. Çok özür dilerim. Bu arada kazandık. Evet arkadaşlar, bu oyundan da bu kadar. Başka bir portal videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.